E, ayetten aslında darabeyi işte vurun, tamam darabenin vurma anlamı var ama bir insana vurma anlamında Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıyor bu anlamda. E mesela Hazreti Musa'nın asasını vurması, evet darabe fiiliyle geçiyor yine. Ama bakın burada şu önemli. Şimdi de, dendi ki evet Kur'an-ı Kerim'de böyledir ama Peygamberimizin tatbikatı böyle değildir. Yani Peygamberimiz hı hı. kendisi de dövmemiştir. Hı hı. E, dövenlere de karşı çıkmıştır hı hı. ve insanları men etmiştir. Peki hı hı. bu soru çıkıyor aklımıza, geliyor aklımıza. Peygamberimiz Kur'an'ın vurun, dövün emrine aykırı mı davranmıştır?
Bu da bir yaklaşım.
Yoksa Peygamberimiz zaten oradan dövmek olmadığı anlamını bildiği için insanları dövmekten memnun etmiştir. Şimdi Peygamberimizin Arapça bilmediğini düşünmemiz mümkün değil. Peygamberimizin haşa ayeti anlamadığını düşünmemiz mümkün değil. E peki Peygamberimizin Allah Resulü olduğu için Allah'ın emrine muhalefet etmeyeceğini anlamamızda, yani böyle bir şey düşünmemiz mümkün değil. E dolayısıyla demek ki Peygamberimizin tatbikatında yoksa, hani örnek verdikleri gibi, E demek ki Peygamberimiz de ayetten böyle bir şey anlamamıştır ve uygulamamıştır. Yoksa Allah eğer ki mesela bakın Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin eşlerine hitabı var. Diyor ki eğer istiyorsanız gelin güzellikle size ayrılma bedellerinizi verin ve size ayrılayım.
Doğru.
Yani demek ki böyle bir durumla Peygamberimiz muhatap olmuş, karşı karşıya gelmiş ve dövmemiş Peygamberimiz eşlerini.